Açık arttırmaları da takip ediyor aynı zamanda. Christie's de en son istediği gibi bir taş bulmuş ama kaçırmış elinden. 14.62 karat.
Mavi elmas mı?
Evet. Botswana'da çıkarılan en büyük parça. Bu parçayı da eklemek istiyor koleksiyonuna.
Biliyorum o taşı, mavi rüya. Oval kesilmiş 21 karat. Üzerinde hiç iz yok, mükemmel kesim. Rengi açık mavi.
Ta kendisi.
Peki, benden ne istiyor? Kişiye ait değil ki taş. Yani açıkta da değil, sahipli.
O kısmı halledecekler. Ülkeden çıkışı sizde değil. İstedikleri şey taşın legalize olması.
Çalıntı taşı benim ismimle benden mi satın almak istiyorlar? Doğru mu anladım?
Evet, aynen öyle.
Girmem ben bu işe.
Tavsiye edebileceğiniz biri olur mu peki?
Bir düşüneyim, aklıma biri gelirse haber veririm Orhan Bey.
Peki. Sizden haber bekliyorum o zaman.
İyi günler.
İyi günler.
Hüsrev abi, bir teklif aldım. Uygunsan gel konuşalım.
Konuşalım tabii. Konuşmadan olmaz, konuşmak lazım. Konuşalım.
Sen iyi misin? Sesin biraz tuhaf geliyor.
İyiyim, iyiyim, gayet iyiyim, merak etme. Ben birazdan geliyorum.
Tamam.
Oğlum neredesiniz? Bir bakın. Nereye kayboldunuz? Alo? Buyur abi. Ha. İçeride karnıyarıklar var. 20'şer dakika arayla fırına atıyorsunuz, tamam mı? Tamam. Hadi bakayım. Bu teklifi Orhan mı getirdi sana? Bir başına.
Evet.
Bu Orhan ne zamandır bizim işlere böyle bir başına dalıyor?
Ben de şaşırdım. Kabul etmedim teklifi zaten.
Ondan değil. Taşlar çalıntı diye kabul etmemişsindir sen.
Doğru. Bu aralar kimseye güvenilmiyor. Adını sanını duymadığımız insanlar piyasaya girmiş iş yapmaya çalışıyor.
Cemal'den bahsediyorsan Cemal adı sanı bilinmedik bir adam değil. Ayrıca bu iki oldu. İkinci iş reddedişin.
Yani
Yani insanlar konuşmaya başlayacak. Banu Karalı iş beğenmiyor diye gelir kulağımıza yakında.
ben teklif edilen her işi kabul etmek zorunda mıyım? Değilim.
Değilsin tabii. Beni de o yüzden çağırdın zaten. Bu işi kabul etmek istemiyorsun ama elden kaçırmayı da göze alamıyorsun.
Alakası yok.
Tavsiye edebileceğiniz biri olur mu diye sordu Orhan Bey. Benim de aklıma.
Ben geldim. Niye? Çünkü bütün pis işleri ben yaparım. Ne zaman senin girmek istemediğin, adının karışmasını istemediğin, elini kirletmek istemediğin bir şey olsa hep bende.
Girmeseydin o zaman. Sen kendin tercih etmedin mi pis işleri?
O iş öyle değil işte. O iş öyle değil. Bir kenarından, bir köşesinden bulaşıyorsun, sonra bir bakıyorsun içindesin. Bir bakıyorsun kendini sevdiğin insanlar için feda etmek zorundasın.
Ne alakası var bunun mavi elmasla?
Onunla alakası yok. Başka şeylerle alakası var. Hayatımıza dalıp her şeyi mahveden biriyle alakası var.
Hüsrev abi, ne söyleyeceksen açık açık söyle. Ben sevmiyorum böyle aklından geçenleri tahmin etmeye çalışmayı.
Ben ne yaptıysam bizi korumak için yaptım. Karalı ailesinin adını korumak için yaptım. Ben her zaman sizin yanınızdaydım. Bundan sonra da öyle olacak.
Ne yaptın söyle.
Sizi korumak için ne yapmam gerekiyorsa onu.
İyi de kimden korumak için?
O heriften, Ferhat'tan.
Ben göndermiştim onu.
Sen değil. Ben gönderdim Ferhat'ı. Hem de bir daha dönemeyeceği yere.
Hüsrev abi ne yaptın sen?
O herif yaşasaydı başımıza çok daha büyük belalar açacaktı. Sen de biliyorsun. O yüzden bana ne yaptın Hüsrev abi deme. Ben sizi korumak için ne gerekiyorsa onu yaparım. Her zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.